Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte TikTok'ta 900 IQ'ya sahip olan insanların videolarına bakacağız. Kendinin 900 IQ'ya sahip olduğunu hissedenler bir kanala abone olabilir mi lütfen? Artık 200 bin alalım diyorum ya, lütfen. 200 bin olmamıza o kadar çok az kaldı ki. Ve hep birlikte el ele vererek ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup bu kızı 200 bin yapabiliriz. Lütfen. Lütfen, vallahi üzülüyorum ya. O zaman yapmanız gereken şeyi yaptıysanız hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Arabasını düzgün bir şekilde park etmek için yapılan şu zekaya bakar mısınız?
Wow.
Gerçekten kimin aklına gelebilirdi böyle bir şey ya? İnanılmaz bir şey. Oyuncak arabayı kendi arabasının arka kamerasına koyup muazzam bir şekilde park etti. Ama ben bu zekayı bir alkışlarım.
Wow.
Ehliyet alırken acaba benim aklıma neden böyle bir şey gelmedi? Geç oldu ve güç oldu. Genellikle babaanne veya anneannemizin yemeklerini hepimiz çok severiz, değil mi? Şimdi ninelerimizin neden bu kadar güzel yemek yaptığını görüyoruz. Takma dişlerle poğaça yapıyorlarmış. <laughs> İnanılmaz iyi. <laughs> Aa, teyzem hayır. Bu teyze takma dişini bayağı işlevsel bir şekilde kullanıyor. O son darbeyi göstermeyecektin işte ya. Şu an iş yerinde bayağı sıkılan bir abi görüyoruz. Abi arkasına koyduğu green screen sayesinde iş arkadaşlarını sanki iş yerindeymiş gibi kandırıyor ama aslında olan şey spor merkezinde bisiklet sürmektir. Bence bir taşla iki kuş.
Wow.
Gerçekten yüksek IQ'lu bir insan. Bir alkış da bu abiye. Şimdi ise aşırı kurnazca bir yöntem görüyoruz. İşe veya okula gitmek istemediğiniz zaman saç düzleştiricisi veya daha sıcak bir şeye ateş ölçeri koyuyorsunuz.
Wow.
Ah çok hastayım. Ah patron, patron gelemiyorum. Ateşim şu an has safhalarda. Havale geçiriyorum patron. Ben şu an bayağı zengin birinin sisteme meydan okuyuşunu görüyorum. Evet ya. O bariyeri oraya koymanız çok iyi olmuş. Hiçbir şekilde hiçbir araba geçmiyor. İnanılmaz bir şey. Yalnız burada da herkesin arabasının aynı olması. Hepiniz mi zenginsiniz? Bir tane de bana verin bari. O kadar fazla var ya. Şuna bakın. Her renkten aynı araba resmen. Hasetlenme yükleniyor.
Wow.
Bu ne şimdi? <gasps> Burada ben hiçbir şekilde yüksek IQ'lu birini göremiyorum ama gerçekten kapıdan niye böyle değişik değişik şekillerde çıkıyor bu abiler? Hiçbir şekilde akıl sır erdiremedim. Ama şu olaya bakar mısınız? Hayır aşkım, uyuyorum evde. Uyuyorum uyuyorum bebeğim, bak şu halime bak. İnanamıyorum, kime neye biz nasıl güveneceğiz ya? Dışarı çıktıysam çıktım da abi. Kimse seni dövmez bence. Şu emeğe bakar mısınız? Gerçekten bayağı emek harcanmış yani. Engelli park yerine konulan bir tekerlekli sandalye mi? Aa, şimdi anladım. Aslında engelli değilmiş. Sadece engelli park yerine park edebilmek için onu getirmiş. Çok kötü oldum. Tabelada bu park yeri sadece yeşil araçlar için ayrılmıştır diyor. Yani yeşil plakalı araçlar. Bu yeşil plakalı araçlar konsolosluk, büyükelçilik arabaları falan. Özel arabalar. Abi de arabasının yeşilliğinden faydalanarak şu an yeşil alanda park etmiş. İnanamıyorum ya. Ben buna akılsız mı desem yoksa bayağı akıllı mı desem hiçbir şekilde bilemedim. Bunu açıklayamazsın da. Biri sana gelip neden abi buraya yeşil arabanı park ettin dese. Abi yeşil işte yeşil.
Wow.
Yeşil arabaları için park. Benim arabam da yeşil. Evet, şimdi gerçekten yüksek IQ'lu mu yoksa bayağı düşük IQ'lu bir insanın tasarladığı bir icada bakıyoruz. Bu bir klozet. Evet. Seni havalandıran bir tuvalet. Gerçekten yükseklerde uçarken yapabiliyorsunuz. Çok güzel, ferah ferah. Oh. Bunun tam olarak amacı neydi? Biri bana bunu açıklayabilir mi lütfen? Gökten mi yapmamız gerekiyor? Algılayamadım. Birinin harbiden açıklanmasına ihtiyacım var şu an. Ne oluyor şimdi? Abi niye birden kendini yere attı? Ha, ablayı tavlayabilmek için.
Wow.
Bir de yan yatmış ya. Şu an bayağı sohbet ediyor yani. <laughs> Gerek var mıydı böyle bir şey? Abi git kızdan hoşlandıysan git konuş. İlla karşısına düşmeye mi ihtiyacım var? Çocuklarına beyzbolu öğreten bir baba ve şu olaya bakın ya. Adam her seferinde topa gidip almaktansa gerçekten muazzam bir çözüm önerisiyle gelmiş ya. Topu oltaya bağlamış ve sürekli top geliyor.
Wow.
İnanılmaz bir şey. Aşırı akıllıca bir hareket değil mi sizce de? Benim gibi bu şeker makinelerine bayılanlar bir kendi belli edebilir mi lütfen? Aldığımız paraları sürekli geri alarak tekrar tekrar şeker alabiliriz. Bence bütün şeker makinelerinde böyle bir şey pek mümkün değildir ama gördüğüm anda kesinlikle deneyeceğim. Şimdi ise gerçekten TikTok'tan öğrendiğimiz muazzam bir şey görüyoruz. Sahile gittiğimiz zaman, özellikle kumlu plaja gittiğimiz zaman kumla haşır neşir olmamak için yanınıza lastikli bir çarşaf götürüyorsunuz ve kendinize resmen bir kamp alanı gibi bir şey yapıyorsunuz. Şu olaya bakın. Aşırı güzel bence. Hem de ayakların sürekli kum olmak zorunda da değil. Oturduğun yer kum olmak zorunda da değil. Çok iyi bir şey. Yaz gelsin de bu hileyi deneyelim ya. Şu an ablam ne yapıyor? Evet, bir streç filmimiz var. Streç filmi alnımıza bağlıyoruz ve bir fıstık ezmesi çıkarıyoruz. Gerçekten bu videonun sonunu aşırı merak ediyorum şu an. Abla ne yapıyor? Fıstık ezmesini kafamıza sürüyoruz. Evet. Sanki fıstık ezmesini kafamızdan çok ekmeğe sürmemiz gerekiyor ama bilemiyorum.
Wow.
Aa, olayın sonu böyle bitiyor. Eğer köpkenizin veya kedinizin tırnaklarını kesmesini istiyorsanız ve köpkeniz de buna hiçbir şekilde izin vermiyorsa bu yöntemi kullanabilirsiniz. <laughs> Bayağı mantıklıymış. Ama bu bir dolandırıcılıktır ya. Böyle bir şeye gerek var mı <laughs> bilmiyorum. Zavallım da harbiden kola içtiğini falan düşünüyor. Aynı şekilde ilacı meyve suyu niyetine vermek. Of, sen meyve suyu içtiğini sen zavallı yavrucak. Gazoz mu abinin içtiği şey? Gazozu bardağa mı dökeceğiz? Ne yapacağız? Abi konuşacağına bir şeyler yap hadi. Her gün yeni bir bilgi, inanamıyorum şu an. Aşırı mantıklı değil mi ya? Gerçekten şu an IQ'su paçasından akan birinin videosunu izledik ya. Aşırı mantıklı. Kesinlikle bunu deneyeceğim. Bence siz de deneyin. Bayağı zekice değil mi? Aşırı zekice. Aa, bu da oyun merkezlerinde bilet almak için. Şu an resmen makineyi dolandırıyoruz.
<laughs> Bir sürü bilet kazandık aslında. Bunu yapan kişi garip bir şekilde bileti ileri geri hareket ettirerek bir sürü para kazandı. Kurnazlıkta son nokta. Yine oyun alanlarında muazzam bir hack görüyoruz şu an. Ne yapacaksın? Kendini durduracaksın deme.
Wow.
Bu kişi kesinlikle beyninin %100'ünü kullanmıyor da ne yapıyor? Şu olaya bakın. Kazandı şu an. Ne kazandığını bilmiyorum ama vallahi kazandı. Marketlerde alışveriş arabası alabilmek için 1 lira atıp alışveriş arabasını alabildiğimizi hepimiz biliyoruzdur değil mi? Hepimiz kullanmışızdır böyle bir şey. Aslında arabayı takmak için 1 lira almanıza gerek yok.
Wow.
Şu an başkalarının 1 liralarını mı çalıyoruz? Ne yapıyoruz? Bunu da deneyeceğim. Bunu da deneyeceğim kesinlikle. Ama şu an gerçekten hayatımda gördüğüm en iyi kopya çekme yöntemi ya. Şu olaya bakın ya. Bu kişi kalem kutusunun içerisine telefonun kilit ekranını kalemler gibi yaptırmış. Hoca oradan gördüğü zaman kalem kutunun içinde sanki kalemler var sanacak ama hoca gittiği anda gelsin kopyalar. 18 yıllık öğrencilik hayatımda şöyle kopya çekme şekli hiçbir şekilde aklıma gelmedi ya. Yanarım da buna yanarım gerçekten. Yalnız ben bu insana beynin %100'ünü kullanmış diyemem. Ve yüksek IQ'lu hiçbir şekilde diyemem. Şu an bayağı sisteme meydan okuyan birinin videosu ya bu. Abi iğne iplik denilen bir şey var. Neden yırtık çorabını kapamak için keçeli kalem kullanıyorsun onu iğne iplikle dikmek yerine? Biliyorsunuz uçaklarda bavul sınırı var ve eğer siz de aşırı kıyafet değiştirmeyi seven biriyseniz kesinlikle muazzam bir taktik değil mi bu?
Wow.
Yastığınızı hiçbir şekilde kıyafetten saymıyorlar sanırım ve şu an resmen yastık kılıfıyla abla uçağın içine girdi. Şimdi iyi hoş bunu denerim. Eğer yastığımı kabul etmezlerse ne yaparım? Kıyafetlerim de gider. Garantici biri olduğum için bunu büyük ihtimal deneyemeyeceğim. Şu an bir festival alanındayız. Abla ne yapıyor? Ne alaka? Tarağını getirmişsin ve tarağın içinde...
Wow.
Ne? Şemsiye aynı şekilde. Güneş kreminin içine mi soktun? Festivallerde biliyorsunuz dışarıdan içecek getirme yasağı var. Ve abla kesinlikle beynin tamamını kullanarak bu sisteme meydan okumuş. Yani bir alkış hak ettin aslında gerçekten. Evet, muhteşem bir dizayn hatası derken aslında yapılan şu harekete bakın. Kapıdan resmen lavaboya geçirtmişler ya, inanılmaz bir şey. Aramızda puzzle yapmayı sevenler var mı? Lütfen yorumlarda kendini belli etsin. Ben biraz sabırsız olduğum için kesinlikle bu kişi benim ya. <laughs> Kesinlikle. Şu an resmen tembellikte son nokta ya. Bu olay bebeğin gaz çıkarmasına yardımcı oluyor ve sonra neden babalara çocuklara emanet etmemeliyiz? İşte bu yüzden. Ama bir şey diyeyim mi? Bayağı mantıklı. Şu an gerçekten hem alan hem satan memnun ya. Eldivene pirinç koyma fikri benim de aklımda bulunsun. İleride kesinlikle işime yarayabilir. Bence hepimiz şemsiyeyi tutmaktan iğreniyoruzdur. Ben kesinlikle iğreniyorum ve yoruluyorum ama şu an abinin yaptığı taktiğe bakın. Abi şemsiyeyi tutmamak için resmen kendine şemsiyeden sırt çantası gibi bir şey yapmış. Aynı zamanda poşeti falan da taşıyor. Elbise askılığından bunu yapması peki.
Wow.
Bence bir alkış hak ettin ya sen. Bu zeka çok fazla çünkü. Hepimiz biliyoruz ki bu oyuncak makinelerinden çok nadir olarak bir şeyler alıyoruz değil mi? Abla şu an alma olayını bulmuş. Şuna bakın.
Wow.
Nasıl ya? Aa! Mıknatısla onu çekmiş, inanamıyorum. Hayır, hayır, hayır. Bu bir dolandırıcılık sanırım. Sanırım bu illegal bir şey. Denemeli miyim bilmiyorum ama gerçekten. Ama oyuncak makineleri de hiç oyuncak vermiyor. Deneyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte TikTok'ta 900 IQ'lu olan insanların videolarına baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.